Gel.
Bizi çağırmışsınız hocam.
Gelin kızlar, gelin. Sizinle konuşmak istediğim önemli bir konu var. Bu rezalet için bir açıklama bekliyorum.
İftira hocam. Asparagas canım bunlar.
Ne güzel çıkmışız. Paparaziler işte. Nerede güzel bir kız görseler hemen hakkında yalan yazıyorlar.
Yeter! Bana numara yapmayın. Sizi son kez uyarıyorum. Bir daha okulumuz ya da öğrencilerimiz hakkında yanlış haber yaptırırsanız ikinizi de disipline veririm. Anlaşıldı mı? Çıkın dışarı!
İyi günler hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz.
Adın ne senin?
Yunus.
Peki Yunus, neden böyle şeyler yapıyorsun? Hırsızlığın ne kadar kötü bir şey olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum. Ama başka çarem kalmadı. Babam hasta, çalışamıyor. Annem hamile. Ben de kaportacıda çalışıyorum. Ama 3 kuruş işte. Yetmiyor. 2 gündür ilk defa doğru düzgün yediğim şey bu. Açlıktan bayılmak üzereydim. Mecbur kaldım abla, anlıyor musun?
Kızlar, çıkışın bakalım. Bundan sonra bir ihtiyacın olursa doğru beni arayacaksın, tamam mı? Hırsızlık yapmak yok.
Tamam abla, Allah sizden razı olsun.
Sen de adresini yaz bakalım şuraya.
Ben de oraya oturacağım. Başka yer mi yok ya? Hı. Ver.
Teyze bir sorun mu var?
Metin her şeyi alıyor. Evi, eşyaları, arabayı, bütün birikimimizi, her şeyi. Hepsini alıyor. Bu yaştan sonra beş parasız ortada kaldım.
Ya burası dağ başı mı? Nasıl alabilir ki her şeyi? Evet. Mahkemede söke söke alırsın.
O da öyle dedi. Kolaysa mahkemede söke söke alırsın dedi. Tabii mahkeme kaç yıl sürer orası bilinmez.
Üzülme teyze, biz hep senin yanında olacağız.
Teşekkür ederim kızlar. Siz de olmasanız ne yapardım bilmiyorum. Sahi kızlar, Eren nerede?
Odasında, canı çok sıkkın.
Ne oldu? Okulda mı bir şey oldu?
Kampta Suzan Hoca'nın broşu kayboldu.
Sonra da bugün alışveriş merkezinde yan kesip bir çocuk Eren'in çantasını çaldı.
Aslında sonra broş bulundu ama.
Durun kızlar bir dakika. Kafam zaten karışık. Teker teker ve lütfen anlaşılır anlatın.
Vay be ajanlar. Demek New York Sahne ve Gösteri Sanatları Akademisi'nde Bursa.
Ama sadece bir kişilik. Ben size bir şey söyleyeyim mi oğlum? Panzer öğrencileri yarıştırmayı kafasına koymuş.
Ben şahsen yarışmadan da yarışmaktan da hiç korkmam. Çünkü zaten her zaman çevremdekilerden bir adım daha öndeyimdir. <laughs>
Onu önde değil de havadayım derler Süpermen.
Eğer kaydımı dondurmasaydım benim de bir şansım olabilirdi aslında.
Ya olsun be oğlum, üzülme. Sen de mis gibi reklam müziği yapıyorsun işte. Daha ne istiyorsun?
Doğru. Zaten şarkıyı duyunca Sevgi Emre'yi unutup direkt seninle ilgilenecek. Merak etme oğlum sen.
Nerede bende o şans Bercan?
İşte o biraz zor beyler. Sevgi bugün senaryoları vermek için...
Ne senaryosu?
Ne senaryosu oğlum?
Oğlum çekeceğiz ya reklam filmi.
Of. Süper.
Beni ajansa çağırdı ve acayip bir teklif yaptı.
Neyse ki çocuk hatasını anladı.
Ama Eren çocuğa kafayı taktı yani.
Bence onun nasıl derdi Barış.
Ben hala Erol Hoca'ya gerçeği söylememiz gerektiğini düşünüyorum.
En iyisi ben Eren'le konuşayım.
Ben de yukarı çıkıp bir Teo'ya teşekkür edeyim. Yani müzikal için hepimiz adına. <laughs> Yani tek başıma kendim için teşekkür edecek değilim herhalde. <laughs> Hem tarih sanatı sorarım.
Tamam Gülçin, tamam.
Neyse ben gidiyorum. Hadi ben gittim.
Neyse.
Erencim, gelebilir miyim?
Tabii Füsun teyze. Gelsene.
Erencim, iyi misin sen?
Bugün alışveriş yaparken yan kesici bir çocuk saldırdı bize.
Biliyorum, kızlar her şeyi anlattılar.
Çocuk bana Barış'ı hatırlattı.
Broş meselesini mi?
Onu da mı anlattılar? Ne yapacağımı hiç bilmiyorum Füsun teyze.
Bence Erol Hoca'ya bir an önce söylemelisin.
Ama ben Barış'ı seviyorum. Üstelik bu hırsızlığın tek sebebi ailesinin durumu.
Hayat böyle işte Eren'cim. Son derece acımasız ve adaletsiz. Herkes şanslı doğmuyor. Bazen insan istemeden de suç işleyebiliyor.
Ama bu haksızlık. Herkes onları suçlamaya can atıyor. Kimse yardım etmiyor. Barış bu sefer şanslıydı. Ama zor durumda. Tekrar ihtiyacı olduğunda yine yapacak.
Hı hı.
Aslında çok iyi biri. Ama hiç hak etmediği halde azılı bir hırsıza dönüşebilir. Üstelik sokaklarda Barış kadar şansı olmayan binlerce çocuk daha var.
Haklısın ama onlara üzülerek yardım edemezsin. Önce okulunu bitireceksin, sonra çalışıp para kazanacak ve onlara öyle yardım edeceksin.
O zamana kadar çok geç olabilir. Özellikle de Barış için.
Canım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.